A Y T Sosyal Bilimler iki Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ilk sorumuz. Asıl adı Ebu Mansur, Mansur bin Muhammed'dir. Özbekistan'ın Semerkant şehrinde doğmuş ve dokuz yüz kırk dört yılında aynı şehirde vefat etmiştir. Ebu Hanife'nin inanç alanındaki görüşleri etrafında ehli sünnet itikadının sistemli hale gelmesini sağlamıştır. Kelam, tefsir, fıkıh ve mezhepler tarihi alanlarındaki çalışmalarıyla tanınmaktadır. Kitab-ı Tevhid önemli eserlerinden biridir. Onun dini anlama ve yorumlama tarzı yeni Müslüman olmuş Türk dünyasının büyük bir kesimi üzerinde etkili olmuştur. İtikadi mezheplerden birine adı verilen bu alim aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuz. Seçeneklere baktığımızda İmam Şafii, İmam Malik, İmam Eşari, Cafer-i Sadık ve İmam Maturidi var. Cevabımız arkadaşlar e, direkt zaten bilgi sorusu İmam Maturidi'dir. Maturidilik mezhebine ismini vermiştir. İtikadi bir mezhep olan. İsterseniz bir sonraki slaytımızda diğer alimlerimizle ilgili kısaca bilgi vereyim sizlere arkadaşlar. İmam Şafii tam adı Muhammed bin İdris Eşşafii. Kendisi Şafii mezhebi e, fıkıh alimi olan İmam Şafii'nin görüşleri ve yorumları e, çerçevesinde oluşmuştur. yedi yüz altmış yedi yılında Filistin Gazze'de doğmuş, sekiz yüz yirmi yılında Mısır'da vefat etmiştir. En önemli eserlerinden biri fıkhın temellerini kaleme aldığı Er-Risale isimli eseridir. Ee, İmam Malik, tam adı Malik bin Enes, Malikilik mezhebi büyük hadis ve fıkıh alimi olan İmam Malik'in yorumları ve görüşlerini esas alır. yedi yüz on iki yılında Medine'de doğmuş, yedi yüz doksan beş yılında da vefat etmiştir. En önemli eseri Muvatta'dır. Bu önemli eserlerini bilmek faydalı olacaktır arkadaşlar. İmam-ı Eşari, e, tam adı Ebu Hasan el-Eşari'dir. Eşari mezhebi İmam Eşari'nin yorum ve görüşleri çerçevesinde oluşmuştur. Bu yorum ve görüşleri esas almışlardır. sekiz yüz yetmiş üç, e, sekiz yüz yetmiş üç yılında Basra'da doğmuş, dokuz yüz otuz altı yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Caferi Sadık'a geldiğimizde e, İmam Caferi Sadık şeklinde de karşımıza çıkabilir. Caferi mezhebi İmam Caferi'nin e, yorum, yorum ve görüşlerini esas alan bir mezheptir. yedi yüz iki yılında Medine'de doğmuş, yedi yüz altmış beş yılında Medine'de vefat etmiştir. Şia'nın altıncı imamı olup, bunlar önemli bilgiler, Şia'nın ameli fıkhi yorumunu şekillendirmiştir. Arkadaşlar bu e, imamlarımızla ilgili olarak, bu alimlerimizle ilgili olarak önemli bir bilgi daha vermek istiyorum. Yani bilmemiz e, iyi olacaktır. İmam Şafii'nin öncülük ettiği Şafiilik mezhebi, İmam Malik'in e, öncülük ettiği Malikilik mezhebi, Caferi Sadık'ın öncülük ettiği, yani yorumları ve fikirleri çerçevesinde oluşan Caferi mezhebi, bunlar e, ameli fıkhi mezheplerdir. İmam Eşari'nin görüşleri çerçevesinde oluşan Eşarilik mezhebi de itikadi mezheplerdendir. Bu mezheplerin e, ayrımını bilmemiz iyi olur. Hangi alimler e, Hangi yorum biçiminde bir e, görüş e, bildirmiş ve o görüşleri, yorumları çerçevesinde hangi mezhepler oluşmuş, bunları bilmek faydalı olacaktır diye düşünüyorum ve bir sonraki sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Evet, Cem töreninde tören erkanını yöneten kişiye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Niyazcı, mürşit, zakir, gözcü ve meydancı. Arkadaşlar Cem töreni Alevilik ve Bektaşilikte e, yapılan bir ritüeldir. E, ve içerisinde on iki hizmet vardır. Bu seçeneklerde bulunan isimler on iki hizmetin isimleri aslında. Burada tören erkanını yöneten kişi mürşittir. Cevabımız B seçeneği. Bir sonraki slaytımızda diğer hizmetlere de bir bakalım isterseniz. Bu on iki hizmetten niyazcı kurbanları tekbir getirerek keser, gelen lokmaları alır ve lokma, lokmaların dağıtımını sağlar. Mürşit zaten sorumuzun cevabıydı. Dede de deniyor kendisine. E, Cem Erkanı'nın başkanlığını yapar. Cem, cenaze, müsahiplik, nikah, at koyma gibi önemli törenleri yönetir dede, mürşit. Zakir'e baktığımızda aşık da deniyor. Cem'de tevhid, düvazde imam, yani bu on iki imam için e, yazılmış metiyelerdir arkadaşlar. Mer- Mersiye, Semah, Nevruziye bunları söyler Cem töreni esnasında. Gözcü rehberin yardımcısıdır. Rehber kimdir? Rehber de aslında mürşidin yardımcısıdır. Yola girmek isteyenleri hazırlar, yol gösterir rehber. E, rehberin de yardımcısı gözcüdür. Cem'in sessiz ve sakinlik içerisinde geçmesini sağlar. Cem'in bekçisidir. Meydancı da cemevinde semahserleri kaldırır, postları yerine dizer. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Burada bazı öncüllerimiz var. Diyor ki numaralanmış tanımlar, e, tanımlarla ilgili kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde sıralanmıştır? Bakalım ayet var, cüz var, vahiy var, sure var. E, öncüllerimize baktığımızda hemen tanımlamasını yapabiliriz bence. Çok zor bir soru değil. Kur'an-ı Kerim'de geçen her bir cümleye verilen özel isim nedir arkadaşlar? Hatta şöyle diyebiliriz. Her bir cümle, ama bazı ayetler tabii birkaç cümleden de oluşabiliyor. Ya da bazı ayetler bir harften ya da birkaç harften de oluşabiliyor. Ama genel olarak Kur'an-ı Kerim cümlesi deriz. Biz bunun için nedir arkadaşlar? Ayettir. İkinciye bakalım. Kur'an-ı Kerim'de yer alan besmele ile ayrılmış bölümlerin her birine besmele ile ayrılmış her bölüme, hatta Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane vardı arkadaşlar. Neydi bu bölümler? Surelerde değil mi? Peki Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesini ve okunmasını kolaylaştırmak için ayrılan yirmi sayfalık bölümlere ne diyorduk? Aslında bu yirmi sayfalık bölümler Kur'an'ın aslında yok. Yani ayet var, sure var ama yirmi sayfalık bölümler insanların sonradan işte ezberlemek ve e, okumak açısından kolaylaştırmak için işi e, sonradan e, konmuş bölümler. Sonradan her bir sayfaya biz ne demişiz arkadaşlar?
Cüz demişiz. O zaman seçeneklerimize baktığımızda ayet, sure ve cüzün sırasıyla bulunduğu C seçeneğimiz doğru cevabımız. Evet, hemen bir sonraki soruya geçelim. Müslümanlar vahyin mesajını doğru anlamak ve doğru bir şekilde hayatlarına yansıtabilmek amacıyla Kur'an-ı Kerim'in kendi dillerinde çevirilerini yapmış ve Hazreti Peygamber'in hadisleriyle vahyin indiği ortamla ilgili bilgilerden de yararlanarak Kur'an'ın daha geniş açıklamalarını içeren kitaplar yazmışlardır. Altı çizili bölümde sözü edilen kitaplara verilen ad aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kur'an'ın daha geniş açıklamalarını içeren kitaplar arkadaşlar tefsir kitaplarıdır değil mi? Tefsir ilmi zaten neydi? Kur'an-ı Kerim'i e, açıklayan bir e, ilim dalıydı. Tefsir kitapları da bu e, bilgilerin yer aldığı kitaplar. Diğerlerine baktığımız zaman zaten hadis biliyorsunuz arkadaşlar. E, Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinin bulunduğu kitaplar. Meal e, Kur'an-ı Kerim'in e, Türkçe e, çevirisiydi değil mi? Fıkıh, İslam hukukunu e, ele alan kitaplar için söyleyebiliriz. Kelamda İslam inanç esaslarıyla ilgili olanlar diyebiliriz. Kısaca açıklayacak olursak. Ve bir sonraki sorumuza hemen geçelim. Sorumuzda diyor ki her kim ergenlik çağına ulaşmalarına kadar iki kız çocuğunun bakımını, nafakasını, terbiye ve yetiştirilmesini üzerine alır ve bunu yerine getirirse o kimse kıyamet günü benimle şöyle olacaktır dedikten sonra parmaklarını birbirine kavuşturmuştur. Bu hadisten kız çocuklarına erkek çocuklarından daha çok önem verilmelidir. Kız çocuk, e, affedersiniz, çocukların ahlakının oluşmasında anne babanın rolü belirleyicidir. Üçüncü ise kız çocuklarını iyi yetiştirmeyi amaçlamak peygambere yakınlaşma vesilesidir diyor öncüllerimiz. Bu yargılardan acaba hangilerine varılabilir bu hadisi şeriften? Hemen baktığımızda kız çocuklarına erkek çocuklarından daha çok önem verilmelidir yargısına varabilir miyiz? Varamayız arkadaşlar. Burada zaten bir karşılaştırma yok değil mi? Kız çocuk erkek çocuk karşılaştırması yok. Burada sadece kız çocuğun yetiştirilmesiyle ilgili bazı tavsiyeler var Peygamber Efendimizin. O yüzden bunu çıkaramayız. Çocukların ahlakının oluşmasında anne babanın rolü belirleyicidir. Evet, belirleyicidir. Ee, burada terbiye ve yetiştirilmesini üzerine almasından bahsediyor onu yetiştiren kişilerin. Kimdir onları yetiştiren, çocukları yetiştiren? Anne ve babalarıdır. Ee, bu yüzden çocukların ahlakının oluşmasında anne baba rolü belirleyicidir sonucuna varabiliriz. Kız çocuklarını iyi yetiştirmeyi amaçlamak peygambere yakınlaşma vesilesidir. Evet, buna da varabiliriz. E ne diyor Peygamber Efendimiz? Bunları yerine getiren kişi kıyamet günü benimle şöyle olacaktır diyor, parmaklarını birbirine yakınlaştırarak. Yani demek ki bunları yerine getiren kişi Peygamber Efendimiz'e de e, yakın olacaktır. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuz burada e, iki tane hadisi şerif var. Diyor ki bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunamaz. Diğerinde müminlerin iman bakımından en mükemmel olanı, ahlakça en güzel olanı ve aile fertlerine yumuşak davrananıdır diyor. Diyor ki sorumuzda bu hadislerden aşağıdaki sonuçların hangisi çıkarılamaz? Evet, bakalım. Aile içi güzel davranışlar imanı tamamlayan bir unsurdur. Ee, evet, iman bakımından en mükemmel olanı aile fertlerine yumuşak davrananıdır dediğine göre birbirini tamamlar değil mi arkadaşlar? Sonrakine bakalım. Anne babanın çocuklarına karşı manevi sorumluluğu daha fazladır. Bakın burada Peygamber Efendimiz ne diyor? Bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunamaz dediğine göre demek ki manevi sorumluluğu daha fazladır. Bu da doğrudur. Aile fertlerine karşı şefkatli davranmak güzel ahlakın göstergelerindendir. Burada Peygamber Efendimiz zaten güzel ahlak ve aile fertlerine yumuşak davranmayı beraber zikretmiş. Değil mi? O yüzden e, demek ki e, güzel ahlakın göstergelerinden bir tanesi. Ayrılmaz parçası. Peki D seçeneğimizde ne diyor? Çok çalışarak çocuklara miras bırakmak bir babanın en önemli görevidir diyor. Görevi midir arkadaşlar? Burada bundan mı bahsediyor? Hayır. Tam aksine diyor ki bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir bağışta bulunamaz dediğine göre e, bu seçeneğimiz yanlıştır. Yani biz bunu çıkaramayız buradaki hadis-i şeriflerden. Cevabımız D seçeneğidir. E'ye de bakalım. Aile içi davranışın niteliği ile güzel ahlak arasında doğrudan bir ilişki vardır. Evet, az önce de bahsettik. Ahlakça en güzel olmak ve aile fertlerine yumuşak davranmak beraberce zikredilmiş. O yüzden bu da doğrudur diyoruz.